Yakın. Bugün mesela bizim götürdüğümüz kesilecek bir muzdu.
Ayakkabına giy.
Dün biz normalde kesim yaptık.
Güzel yani, daha ne olsun.
O resmen baldır. Gelen fidelerin ayarları. Bu fide ayarlarımız bir sonraki doğum yapacak muzlar için önemli. Mesela dikkat ediyorsanız seranın içerisinde e, kesime yaklaşan muzlarımız var. Yeni doğan muzlarımız var. Sera bizim yaptığımız gibi yapmıyor. Eylül'de ekim yapıyor. Bir sene sonra Eylül, Ekim, Kasım'da kesiyor, bitiriyor muzu. Ama Yumurtalık doğumluyum. Asıl mesleğim öğretmenlik ama tabii çiftçilik de baba mesleği. Arazilerimiz vardı. Bölgemizde biz yıllardan beri pamuk, mısır ve buğday ekimi yapıyoruz. Ee, tabii günümüz şartlarında bu ürünlerin artık fazla bir esprisi kalmadı. Bundan dolayı da e, değişik ürünler arayışına girdik. Anamur Bozyazı bölgesinde ziyaretlerimiz sırasında gördüğümüz muz seralarında e, gezdiğimizde muz seralarının ciddi bir getirisinin olduğunu öğrendik. E, Biz de bölgemizin iklimini, toprak yapısını inceledikten sonra bölgemizde de muz yetiştirilebileceğini düşünerek e, bir çalışma başlattık. Bir yirmi dönümlük yirmi bin metrekare e, kapalı alan sera yapımına girdim. Allah'ın izniyle başardık.
Bölge
Bölgesinde yapanlar vardı. Yani Yumurtalık bölgesinde ilk biz e, denedik. E, ilk olunca e, çok tersliklerle karşılaştık. İşte banka dedi ki ya bölgede muz olmazsa. Yani
Kredi başvurusu yaptınız.
bizim buradaki yatırımımız toplamda e, çiftlik bakıcı evi dahil olmak üzere üç milyon liralık bir yatırım. üç milyon liralık yatırımda biz tabi yüzde yetmişi gibi, yani iki milyon yüz bin lira gibi bir kredi kullanmak üzere başvurumuzu yaptık. Tabi bankalar bize dedi ki burada muz olmazsa diyerekten e, kredi vermede biraz zorladı. Evet, e, o konu zaten ayrı bir olay. Yani İşte bölgenin akıllısı sen misin? Burada muz mu olur işte gibi e, olsaydı zaten şimdiye kadar herkes ekerdi diyerekten bir tepki aldık. Deli de, diyen de çok oldu. Kendi ailem dahi ya işte fazla ekme, ne olur ne olmaz olmayabilir gibi laflarla bizi durdurmaya çalıştılar. Tabii biz de dedik bunu yapacağız. Ee, inandık ve başardık Allah'a şükür. Çünkü e, hani bir işe başlamadan orada olup olmayacağını kimse bilemez. Hani bizden önce yapmamışlar ama birisi denememiş.
Denemek.
Yani birisi bu riski alacak. O da e, tabii tarihe isim yazdırmak gerekiyor. E, biz de bunu başardık.
Beş yıl.
Muzlarımız da var, yeni doğumlar da var. E, aradaki şeyde yani bir kademe var. Her dönemde fide bırakıp her dönemde hasat yapabiliyoruz. Muzun en güzel tarafı bu. Sonra aylık ortalama yirmi ton civarı bir kesim yapıyoruz. Nerelere gidiyor? Türkiye'nin her yerine gidiyor.
Yurt dışı var mı?
Ee, iç piyasayı karşılayamıyoruz. Bu nedenle e, dışarıya gönderme durumumuz yok. Yalnız dışarıdan da e, özellikle geçen yıllarda Makedonya'dan tanıdıklarımız, eş dostumuz buradan muz almak istediklerini söylemişlerdi. on iki ay boyunca hasat edince, daha öncesinde mesela buğday ektiğimizde buğday altı ay sonra gelirdi. Pamuk ektiğimizde dört ay beş ay sonra da pamuk gelirdi. Yani çiftçinin cebine altı ayda bir, dört ayda öyle eklersek yani on iki ayda iki dönemde para girerdi. Diğer boş olan zamanlarda girdiler ev ihtiyaçlarını karşılamak zor olurdu. Ama şimdi devlet memurundan daha güzel. Solucan besliyoruz. Solucandan da e, aldığımız e, katı gübreyi sıvılandırarak yine e, muzumuza veriyoruz. Muzun atıklarını solucana, solucanın atıklarını da muza vererek bir döngü sağladık.
Tamam. Yes.